İyi akşamlar sevgili seyirciler. Derin Futbol'a hoş geldiniz. Yeni haftanın ilk gününde sizlerle birlikteyiz. 2025'in ilk Derin Futbol'unda sizlerle birlikteyiz. Her şey gönlünüzce olsun. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Fenerbahçe'de beklenen o açıklama henüz gelmedi. Çarşamba günü saat 17'de Fenerbahçe Kulüp Başkanı, Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç bir açıklama yapacak. Bu açıklama ne olacak hepsini birazdan konuşacağız. Çarşamba günü saat 17'de Fenerbahçe'de Sayın Başkan Ali Koç konuşacak. Ne anlatacak? Herkes merak ediyor. Hayır hayır, ligden çekilme falan olmaz. Niye ligden çekilsin? Rasim ne yapıyorsun ya?
Bak olabilir diyor. Bak Sinan Engin gibi bir futbol bilgisi, tecrübesi 45 seneyi bulmuş adam olabilir diyor. Bak ben şunu bekliyorum Fenerbahçe'den. Yabancı hakem gelmezse ligden çekiliyoruz gibi radikal bir karar.
Geliyor geliyor, var geliyor. Yabancı var geliyor.
Kesin mi? Vallahi gelsin. Apo abiyle uzlaştığımız temel konu budur.
Yabancı var gelecek.
Değil mi Apo abi?
Tek konu.
<laughs> Yabancı hakem.
Sinan abi bir dakika, Sinan abi bir dakika. Sinan abi arada manşeti verdi.
Sinan abi doğru. Manşeti verdi evet.
Yabancı var geliyor. Yazın arkadaşlar. Yabancı var geliyor.
Muhtemelen gelecek yani. Gelmeli.
Yo yo verdi Sinan abi. Ben anladım.
Gelecek, gelecek, gelmeli.
Sinan abi KJ ile aynı renk oldu.
Bravo.
Çok güzel oldu.
Hakikaten mi?
Oo uyumlu uyumlu.
Baksana hocam, değil mi? Bu tip uyumlara ne diyorsun hocam?
Bende uyum sorunu var.
<laughs> Sende niye uyum sorunu var hocam?
Renk. Hocam renk körü hakem vardı ya, renk körü hakem.
Gelecek,
Onun gibi.
gelecek, geldi. Geliyor.
Sinan abi yani gel temenni mi tespit mi?
Gelmeli. Gelmeli. Bir de şey söyleyeceğim.
Temenni o zaman.
Şu an fotoğrafa bakıyorum. Görüntü oraya doğru gidiyor. Yani Kulüpler Birliği'nde konuşmalar, yani yapılan hazırlıklar.
Senin hemşerin Hacı Osmanoğlu'nun da direnmemesi lazım.
Abi direnmiyor zaten. İbrahim Hacıosmanoğlu artık kulüplere veriyor. İbrahim Hacı Osmanoğlu diyor ki kardeşim alın diyor, tamam diyor.
Evet abi ya. Yabancı hakem getireceksiniz getirin.
Alın diyor. Alın diyor siz. Yıllardır bu MHK başkanları, federasyon başkanları bu hakem yapısıyla ulaşamıyor.
Aynen.
Siz uğraşın hadi bakalım diyecek. Bakacak o da. Ya ne yapsın abi yani?
Aynen abi. Aynen abi.
Ne yapacak? Adamlara, hakemlere kefil oldu da ne oldu?
Tabii ne oldu? Daha rezil oldu.
Hepsine kefilim dedi, bilmem ne dedi. Hakemlere bakıyorsun her hata yapıyorlar. Hepsi hata yapıyor. Onun için ufak ufak yabancı varlarla başlayalım.
Aynen.
Ondan sonra çok makaslar alır. Şampiyonluk belki şey olur. Ondan sonra bakarsın bir iki önemli maçlara yabancı hakemler gelir falan öyle. Ufak ufak başlar.
Aynen Sinan abiciğim.
Türk futbolu bir nefes alır yani, öyle değil mi? Nefes alır.
Kesin, kesin, kesin.
Ya, yerli hakemlerimiz de onları görürler, biraz bakarlar. Derler ki ha en azından ne dersin biliyor musun? Ya bu hakemde art niyet yok. Yabancı. Elin yabancısı ya. Bu ne yapacak yani?
Tabii.
Ne Galatasaray'ı mı tutacak? Fener'i mi tutacak? Beş.
Hayır.
Ondan bağlarlar hocam.
Hep yanılıyorsunuz.
Nasıl yani?
Türkiye öyle bir ülke ki.
Hocam şu anti yabancı hakem olayını deme ya. Çok Türk hakem lobi.
Ben yabancı hakem gelmesin demiyorum. Yabancı hakem geldiğinde doğacak olası komplikasyonları söylüyorum.
Artık geldi.
Bir, yabancı kaliteli hakem gelmeyecek.
Yine başladı.
İki, önce tanımayacak. Portekiz'den bir adam gelecek.
Apo abi her seferinde aynı tezler. Her seferinde
Tamam.
Belçika'dan bir adam gelecek.
aynı. Her seferinde aynı.
Kimse tanımayacak.
Tamam.
Sonraki vıdı vıdıları söyleyeyim mi?
Evet.
Buna Oradan işi koydular. <laughs> Buradan işi koydular.
Hiç alakası yok.
Ya
Ya hocam
Olmaz. Olmaz.
derler bu ülke der.
Galatasaray Fenerbahçe'ne gelsin yeter.
Olmaz hocam, olmaz. Hiç alakası yok.
Demezler mi?
Zaten Anadolu takımları Bodrum Adana Demir maçına yabancı hakem gelmesine
Derler de havada kalırız.
Yok yok. O maç.
gerek yok.
Ha, küme düşme maçlar olabilir Rasim.
Galatasaray'a güven.
Küme düşme maç.
Galatasaray hatta Sinan abi kusura bakma Beşiktaş maçlarına bile bu sene yabancıya gerek yok.
Abi hayır. Kritik bir şey söyleyeceğim sana. Kritik maçlar olur.
Galatasaray Fenerbahçe. Heh.
Öyle mi? Çok kritik maç olacak. Mesela Galatasaray Beşiktaş kritik maç.
Olabilir.
Fener Beşiktaş kritik maç olur.
Olur. Tabii.
Şampiyonluğu belli edecek 3 puan.
Ya da küme düşme hattında.
Yani onlar olabilir ama ufak ufak bence başlanacak. Başlanmalı. Başlanacak.
Katılıyorum.
Ve oraya doğru gidiyor. Yabancı VAR'a doğru gidiyor. İş yabancı VAR'a gidiyor.
Katılıyorum.
Hocam.
Ümit Aydın diyor ki Sinan abim ne diyorsa doğrudur diyor.
Ben bu Ümit Aydın'ı çok merak ediyorum. Böyle bir insan var mı?
Ümit Aydın candır. Can can vallahi
Abi daha
Ben
Ümit Aydın.
neydi?
merak ediyorum.
Çağdaş Güler vardı, şimdi Ümit
Çok çok kaliteli, çok özel.
Hay bu Ümit Aydın'ın bir fotoğrafı falan var mı?
Aydın'a döndük.
Ümit Aydın cansın.
Hay Ümit Aydın'ın fotoğrafını koyabilir misin bu Ümit Aydın'ın?
Ya her ay biri çıkıyor. Bir Çağdaş vardı. Ne oldu? O öldü mü?
Çağdaş Güler. Çağdaş Güler yok, yaşıyor.
Çağdaş Güler.
Çağdaş Güler öldü. Yaşasın Ümit Aydın mı oldu?
Yo yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor.
Ne oldu? Ha, yaşıyor mu?
Soru şu, Ertem Şener X hesabına yazarsanız sevinirim. Sizce çarşamba günü Sayın Ali Koç ne anlatacak, ne konuşacak? Benden de paylaşım yaparsanız arkadaşlarımdan rica ediyorum. Derin Futbol'da hem Somera'da hem TV reytinglerinde dün akşam Beyaz Futbol maç görüntüsü olmadan Türkiye'nin en çok izlenen futbol programı olmaya devam ediyor. Bu işin Real Madrid'i her zaman olduğu gibi Beyaz Futbol. Çok çok teşekkür ederiz. Yine sosyal medyada paylaşımlarınız için çok çok teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, şimdi bir haber geldi akşam saatlerinde. Osimhen, sevgili Serhan Türk, benim çok sevdiğim, çok değerli bir gazeteci, televizyoncu arkadaşım, yorumcu arkadaşım, çok da beğenerek her zaman izliyoruz.
Müthiş.
Sevgili Serhan Türk bir açıklama yaptı. Dedi ki Osimhen U17'den akrabasını, yeğenini Türkiye'ye getirecekmiş Florya'ya.
Evet.
Victor Osimhen Galatasaraylı yöneticilere bir akrabasının Galatasaray U17 takımında denenmesi için tavsiyede bulundu.
Harika.
Denenmesi için akrabasını Türkiye'ye getirdi. Benden daha iyi olmasını bekliyorum dedi. Forvet oynuyormuş akrabası da.
Abi helal olsun. Osimhen'in sadece 17 yaşındaki yeğeni değil, her şey Türkiye'ye getirilmelidir. Genetik unsurları, anası, babası, dayısı Osimhen'in genetik havuzundan Türkiye faydalanmalıdır. Böyle hani bilmem ne bankaları vardır. Gen bankası gibi konmalıdır. Ve Osimhen'e tamamen sahip çıkılmalıdır Sinan abi. Sen de Osimhen'e benzeyen Osimhen Sinan Engin olduğun için sana ne lazım?
Tabii.
Sinan Osimhen Engin.
Bunlar mı Osimhen'in akrabaları?
Osimhen'in akrabalarının hepsi getirilmeli Ertem.
Osimhen'in akrabaları Rasim hangisi geliyordur?
Abi hepsi gelmeli. Ha bu arada da Ertem bak hiç kimse kusura bakmasın. Bir Fabrizio Romano diyor. İtalyan mıdır nedir bir adam var.
Evet, Ocak ayında gidebilir falan diyor.
Fabrizio Romano içerideki işbirlikçilerini de biliyorum. Osimhen Galatasaray'dan gitmeyecek. Manipülasyon haber yapmayın, yaptırmayın. Uydurma haber yaptırmayın.
Menajer gazeteci ya.
Fabrizio Romano ve yerli işbirlikçilerine sesleniyorum. Şimdilik isim vermiyorum. Bir dostumun hatırı için. Fabrizio Romano ve yerli işbirlikçileri var. Osimhen gidiyor, Ocak'ta gitti.
Ne istedi Rasim?
Morikante'den YKK'yi sen mi istedin?